Selamünaleyküm değerli dostlar. İşçi Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayınız lütfen. Salim abinin, Salim Seven abimizin diğer bahçesindeyiz. Burası 14 Nisan 2024 tarihinde erik miydi Salim abi bu?
Erik de evet.
Erik anacına şeftali, kayısı ve erik yapmıştık. Bursa'dan getirilen erik. Değerli dostlar, bunların diğerlerinde bir sıkıntı oldu. Fakat Bursa erik, Bursa'dan getirmiş olduğumuz erik gayet güzel sonuç vermiş. Yalnız burada en azından bilgi amaçlı Salim abi onları da yavaş yavaş gösterelim.
Hı.
Bakın değerli dostlar, Salim abi istersen onun bir tanesini kopar abi. Bakın bu abi büyüğünü kopar istersen Salim abi. Heh. Değerli dostlar, onu Salim abi şöyle göster. Salim abi onunla onun boy olarak abi ölçer misin? Bakın değerli dostlar, gördüğünüz gibi neredeyse yani aynı boyda.
Aynı boy olmuş, aynı.
Bu yaklaşık 14 Nisan demiştik.
14
Bugün ayın 16'sı.
Şöyle.
2 ayı 2 gün geçmiş.
Hı.
Hemen hemen aynı boyda, belki de daha fazla. Bakın daha fazla. Şöyle tuttuğun zaman Salim abi şu boydan tut. Hemen hemen aynı değerli dostlar. Bu ne demek oluyor? Eğer bunları Salim abi <laughs> çalışıyor. Tabii yoğunluğu olduğu için gelemiyor. Bunlar zamanında koparılsaydı emin olun şu anki aşı kalemlerimizin boyları 15-20 santim rahat artmıştı. Bu yanlara da bakın, bakın yanlarda da dolu var. Salim abi onları istersen koparabilirsin abi. Yani yaptığımız aşı kalemlerinden daha fazla sürgünler var erik anacında.
Hı hı.
Her anaçta bunlar oluyor eğer koparmasanız. Haliyle daha önceki videolarda da söylediğim gibi bunlar anacın büyümesine, yaptığımız aşı kaleminin büyümesini engelliyor.
Evet.
Allah'tan geldik, kontrol ettik. Aylık çekimleri yine yapacağız. Salim abiye buradan hatırlatayım Salim abi. Bundan sonra zamanını aynen abi.
Bundan sonra bunları takip edeceğim. Gövdesinde herhangi bir yeşillik olursa, bunları koparırsa bu daha da inşallah daha boy alacak.
Aynen, aynen Salim abi. Bundan sonra buna da dikkat edersek memnun olurum. Değerli dostlar, videoyu sonlandırıyoruz. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, işçi aşığıyla kalın değerli dostlar.